Bu soruda bir Ebru'ya ihtiyaç var sanırım ama Ebru yok. Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyorum, farkındayım. Artık yani YKS çok kısa bir zaman kaldı ve tekrar ben YKS'ye kadar video atar mıyım bilmiyorum. Kendime bu konuda çok güvenmiyorum video atma konusunda açıkçası bu ara. O yüzden de böyle bir hani kısa bir konuşmak istedim. Yani son olursa eğer. İyi olmazsa bir şeyler ve mezuna kalırsam zaten devam ediyor olacak hani YKS günlükleri. Üniversiteye gidiyor olursam da üniversite günlükleri devam ediyor olur. Devam ediyor olur derken hani Zeynep manifestledik şu an. Pek çalışamıyorum bu ara. O yüzden de aslında pek bir şey çekemiyorum. Çalışamıyorum derken yani engel olan bir şey yok çalışmam ama içimden gelmiyor demek istemiyorum ama yani hiçbir şey hevesim kalmamış gibi, böyle bir eski şeyim yok. Hevesim. Bazen gidecekmiş gibi hissediyorum ama çoğunlukla mezuna kalacakmışım gibi bir his var. Umarım kalmam tabii ki, kim ister yani mezuna kalmak ama de düşünüyorum bazen. Bu sene yeterince çalışmadım ve potansiyelimi gösterebildiğimi düşünmüyorum kesinlikle ve seneye bu bilinçte olursam, mesela yılın başında ben bilinçli hissetmiyorum kendimi ama şu an biraz daha bir şeylerin farkına vardım ama geç kalmış hissi de var. O yüzden de bir şeyleri erteliyorum henüz herhalde. Potansiyelimi daha iyi gösterebileceğime inanıyorum yani seneye. Sınavda hepinize başarılar diliyorum. Umarım hepimizin çok güzel geçer, düşündüğümüzden çok güzel geçer. Hiç görmediğimiz kadar güzel netler görürüz umarım sınavda.
Çok pişmanım. Keşke hiçbiri olmasaydı.
Sarı benek anatomik olarak anatomik bir yapı olduğu için göz küresiyle beraber uzayacak. Az önce bir nesne buraya
Bir tane sinir hücresi çizelim. Farklı zamanda ve farklı şiddette uyarı verildiği zaman harcanan ATP miktarı değişir mi? Tabii ki değişir. Burada bu değişir. Burada diyelim birinci sinir hücresine farklı bir şiddet uygulanmış. Diyelim ki 5 birimlik. Diğerine ise ikinci sinir teline ise 8 birimlik bir şiddet uygulanmış. Doğal olarak 8 birimlik şiddet uygulananda ATP daha fazla harcanacaktır diğerine göre. Bu durumda birinci öncülümüz doğrudur diyoruz. İkinci öncülde impulsun hızı hiçbir şekilde değişmez. Bunu unutmayalım. İmpulsun hızı.
Merhaba arkadaşlar, şu an aşırı heyecanlıyım. Böyle yarım saat önce falan bir oy kullanıp geldim. Ben hem heyecandan hem de biraz hırstan sanırım biraz sert bastım. Hani bunu herkes söylüyor zaten, işte masayı kıracağız falan filan. Hani ben de söylüyordum ama bunu gerçekten hani yapmak için değildi. Çünkü pusulanızı yırtarsanız veya herhangi bir zarar gelirse pusulaya tekrar pusula alamıyorsunuz. Bunun bilinciyle gittim yani normalde. Hani o işin birazcık dalgasıydı. Ama gerçekten sanırım biraz sert vurdum. Dışarıdan da duyuldu. Aynı zamanda böyle birazcık buruştu. Ödüm koptu. Hemen böyle düzelttim falan. Bir şey olmadı Allah'tan ama az daha yani gidiyordu.
Millet İttifakı'nın paydaşlarının oy
16.03.2005.
Garip geliyor.
Çoğumuzun yaşamış olduğu bir senaryodan bahsedeceğim.
Tabii. Bunlar
Açı değil mi?
Evet.
Çok güzel
Zaten tabağa koymayacağız be.
Ve
ya.
Hiç
ışık da çok iyi.
Evet işte.
tabak bulaştırmaya gerek yok. Herkes şu tenceremizi alıp eliyle.
Hadi çekiyoruz.
Anladın mı? Şu tabakları kullanmayız. Ay Zeynep Dilara'yı ben düşündüm.
Ay.
Çok uzun geldi
Evet.
Düşünmüşsün zaten.
bana. Bana çok uzun geldi.
Evet.
Al bir harfle.
Bir harfle hayat kurtuldu.
Gerçekten bir harf yani.
Meğer alın. Zeynep'le alın kozalakları.
Buluyorsun.
Şöyle düşün, o kadar temiz ki kiraz satılıyor. Kendini evinde gibi hissedeceğin bir alan.
Ve kadınlarla sohbet imkanım var.
Ve halanı bile görebilirsin.
Bir kısmını kendi ders vloguma ekleyebilirim.
Ders.
<laughs> Bu da hayat dersi.
Hayli dolu olacak. Ya gerçekten artık sen şaka yapman bir kararnameyle yasaklanmalı senin.
Oha, bir çocuğun kaplumbağası burada kalmış.
Bana anlat gebeş kaplumbağa, bana anlat.
Gebeş kaplumbağa.